Amerika macerası kısa süren bir ünlü var. E, bir dönem albüm yaptı.
Macerası sürmedi, devam edecek.
E, devam ediyor. Geç bir cümlemi bitireyim.
Yani
E, bir dönem albüm yaptı. Sonrasında evlilikleriyle gündeme geldi. Bir dönem ben e, yakından da tanıdığım için bir dönem çalıştığımız e, bir bölüm var. E, daha çok da kavgalarla da gündeme geldi. Sonra evlendi. E, ünlü şarkıcı kimden bahsediyoruz? Yeşim Erçetin. F B I'ın Şafak operasyonu ile gözaltına alındı.
üçüncü evliliğini yaptı değil mi?
Ne dedin Ali abi?
Üçüncü evliliğini yaptı o bildiğim kadarıyla bu adamla. Daha önce Ozan Orhan'la evliydi, biriyle daha evliydi.
E tabii tabii. He, evlendi sonra bir şey e, ayakkabı firması olan biriyle, şimdi onu geçer burada ismini hatırlamadım ama şarkıcılık mankenlik yaptı Yeşim Erçetin. Geçtiğimiz yılda Ocak ayında altı ay aşk yaşadığı Fevzi Kardesleci'ymiş ismi e, eşinin. Miami'de nikah masasına oturmuşlar. Sosyal medyasında da lüks hayatıyla dikkat çekiyor, sürekli gündemde Yeşim. E, ikinci sayfanın haberi bu haber. F B I Yeşim Erçetin ve eşi Fevzi e, Kardes, e, Kardesleci'nin e, yaşadığı evi kripto paralarda usulsüzlük suçlamasıyla şafak baskını düzenlemiş F B I. Karı koca gözaltına alınmışlar. İddiaya göre milyon dolarlık usulsüzlük Yeşim Erçetin'in banka hesapları üzerinden gerçekleşmiş. Pasaportlarına el konuldu. Hala gözaltında bulunuyor Yeşim Erçetin'in. elli bin dolar kefaret bedeliyle serbest bırakılması da gündemdeymiş. Yeşim Erçetin'in eşki, eski eşi var. Evet, kimdi diye hatırlıyorum. Emre Matraş, Matraş Deri'nin sahibi. Olayı öğrendikten sonra ondan bir kızı var çünkü. Yalnız kalan on yaşındaki kızı Masal'ı apar topar İstanbul'a getirmiş. Yani Yeşim Erçetin zor günler yaşıyor ama e, kefaretle bırakılması var. Son durum bu. Bugün bakmadım ne oldu diye ama e, sıkıntılı bir süreci var Yeşim Erçetin'in.
Yeni bir haber görmedim ben de.
Neler?
Ee, şu anda gözaltındalar.
Evet. Şu an göz altında değil mi?
Ee, yani böyle parayla oynayanlar için elli bin dolar kefaret hiçbir şey.
Değişen bir şey yok. Evet. Hiçbir şey değil.
E, kefaret ediyor diye çıkarlar ama e, daha onun için mahkemeye çıkmaları lazım.
Doğru. Kripto paralarda usulsüzlük suçlaması da.
Çünkü evet, yani Amerika'da e, biliyorsun e, mafyayı bile, mafyayı bile e, yani para takibiyle, vergiyle e, çökertmişlerdi Al Capone'u falan.
Evet, burada resmini.
Yani e, Amerika'da vergi kaçırmak, e, böyle kara para işleri en tehlikeli işlerdir. Adam vur, e, o kadar hapis cezası almasın ama böyle e, ekonomik vurgunlarda cezalar ağır orada. E, umarım e, Bu değirmenin suyu e, birilerini mağdur ederek gelmiyordur.
Evet.
Yazık olur.
Yeşim'in e, kızı Ozan'dan mı diye düşündüm. Ozan Orhan'dan mıydı Ali abi? Sen daha iyi biliyorsun.
Hayır, Emre Matraş'tan.
Ha?
Emre Matraş'tan kızı.
Emre'den mi? Ozan'dan yok mu çocuğu?
Ben ondan çocuğu olduğunu bilmiyorum.
Bil, ben ben de bilmiyorum. Yani aklıma geldi de. Emre Matraş'la tabii. Sonrasında Ozan'la bir çünkü şeyi vardı, sıkıntılı bir süreci vardı. Ben